Merhaba arkadaşlar, kucak dolusu sevgiler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün kötü bir hissiyatım var. Kesin ama kesin bizi tuhaf şeyler bekliyor. Ee, korkacağımız garanti. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Odadaydık, odada uyandık. Bakalım bizi neler bekliyor. Burada resim ee, hala böyle e, duruyor orada. E, saat de burada. E, dörde on beş var. Bakalım arkadaşlar, kapıyı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Vallahi böyle başlamasın herhalde. Direkt kadın çıktı önümüze. Vallahi küçük kız, ayağını denk al. Zumzu yersin bak. Vallahi arkadaşlar, hazır mısınız? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın tuvalete girdi. Aha, kayboldu vallahi. Ne diyor? You will be down here soon. Allah. Birazdan burada görüşürüz diyor. Ne görüşeceğiz lan, ben seninle işim yok. Aha, posterler de değişmiş. Ne olmuş lan buraya? Bu ne lan? Küçük kız resmi. Allah Allah. Arkadaşlar vallahi şu ayak sesim var ya, her zaman her zaman beni ürpetiyor vallahi. Bak bak yine yaptı. Bismillahirrahmanirrahim. Lamba açılıyor mu? Açılmıyor. Lan ben bu tuvalete girmem ha. Vallahi girmem. Kadın burada. Dur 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 dur. dur. Rally'nin odasına girelim. Biz ne bulacaktık burada? Bir parçalar bulacaktık. Doğru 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 doğru. Tam ta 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 ta. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın kadın burada değildir inşallah. Aşağı in aşağı in aşağı in. Devam ki devam ki devam ki de. Gelmeden vallahi biz burayı bir halledelim. Aha, bu ne? Vallahi bir şey var burada.
Honey, it's been four years. I need you and I love you more than I can express. Please, please get some help. They have a clinic and... No, please listen. Don't get angry. No, please.
Arkadaşlar bunun kocası ee, bayağı ee, şey içki bağımlısı. Herhalde bu kadın da ona sevdalanmış yani. Tam bir sevdalanmış, bırakamıyor. Diyor yardım et bana diyor.
Allah. Bodrum kata indik. Kapı açılıyor mu? Vallahi açıldı. Eyvah. Burada bir şey mi var? Lamba yanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Burada ne var lan? Aha motor var burada. Açılmıyor. Ha siktir, ayak izi var. Ayak sesi var vallahi billahi. Bir an dua, duraksadım dedim acaba benim ayak sesim mi? Lan ayak sesi nereden geliyor? Burada bir şey yok. Devam ki. Oğlum. Vallahi ayak sesi vardı. E bu ne? Kilit. İşe yarar mı? Yo. Biz bir şurayı açacağız. Bura. Burayı açmak artık şey oldu. Farz oldu. Allah. Lan vallahi paranoyak oldum ha. Hep arkaya bakıyorum. Bismillah. Aa! Ne oldu? Oğlum. Ne oldu lan? Allah, kapı kilitlendi. Kaç. Kaçamıyoruz. Vallahi mecbur bu koridoru geçmemiz lazım. Arkadaşlar hazır mısınız? Vallahi ben hiç hazır değilim ama yapacağım. Sizin için yapacağım ben bunu. Lan biri ağlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oh no. Vallahi birisi bir şeyler yiyor. Ulan kan sesi de geldi. Buradan mı geldi? Kitli. Burada kitli. Ne diyor? Chelsea killed. Kim öldürdü lan? Yapma. Oha. Bu hap neyin nesi?
I'm not the one with problems. I just need to numb the pain. It's the only thing I can do to not feel.
Lan bu kadın ruh hastası vallahi. Bu ne? Bu hap neyin nesi? Yüz tane hap var burada. Allah! Sakin. Dostum sakin. Kendine gel. Korkmuyorsun. Korkmuyoruz. Korkmuyoruz. Kendine gel. Bismillah. Kapıda ne yazdı lan? Göremedim.
La her yer kilitli vallahi. Aha kamera var. Vallahi al. Lazım olur. Ne diyor? You have just picked up a camera to switch your camera mode press. He. Once in camera mode you can photos. He, arkadaşlar bak. Tamam, anladım. Diyor ki bu kamerayla bazı gizli şeyleri e, açığa çıkarabiliyorsun diyor. Tamam. Herhalde biz bir duvarı mı çekeceğiz acaba? Şuradan bir başlayalım. Aha. Ne diyor? Yakına gel diyor. Allah. Vallahi bu bizim içimize girecek. Lan yakına gelirsem ne olacak? Bir bana önce bir onu anlat. Yoksa gelmem. Neyse arkadaşlar mecbur yapacağız vallahi. Kitli mi lan bura? Kitli. Burada kitli. E yakına geliyorum. E bir şey olmadı. Acaba res- resim mi çekeceğiz ki? Daha çok yakına gel diyor. E tamam. Aha! Vallahi billahi anahtar. Yeminle anahtar var. Oo süper süper süper, çözdük çözdük. Vallahi böyle kolay çözeceğimi hiç tahmin etmedim vallahi billahi. Ne diyor? I'm not alone. You definitely not alone. Sıçtık. Diyor yalnız değilsin. Kesinlikle yalnız değilsin diyor. Neredeyiz lan? Benim evim zaten bura. Tabii yalnız değiliz. Karım da burada, çocuklarım da burada. Ama bu vallahi billahi kesinlikle peşimizi bırakmayacak gibi. Aç televizyonu. Oktay Usta var mı? Vallahi yine Oktay Usta. Bu sefer içki içiyor. Kapat lan şurayı. Vallahi bu peşimizden gelmesin. Aha.
A spokesperson from the C A D V, or Citizens Against Domestic Violence, had mentioned during a press statement that it's easy to turn a blind eye to domestic violence by explaining away the problem.
Bu ne? Ee?
Often in cases like these, the victim is in love with their assailant.
Bayağı boya kullanılmış burada.
As we all know, love oftentimes passionate.
Ne olduysa. Kapat lan. Vıttır vızık şeyler. Aha. Vallahi. Evin bu tarafını hiç görmedim ben. Lan ne oldu buraya? Vallahi bu tarafını hiç görmedim. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir şey ışıldıyor.
Kapı kilitli. Her zamanki gibi kilitli kapılar vallahi. Aha. Biralar içilmiş burada.
Who the fuck are you? All you do is drink. You're a monster. Can't live like this anymore.
Lanet olası sen kimsin diyor. Bayağı içki içilmiş burada. Oha vallahi kafa bulunmuş burada. Allah! Oha! Lan bura kilitli. Telefonda biri var mı? Yok. Oh no. Abla sen canlanma şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi billahi bu üstüme atlarsa hiç şaşırmam ha. Allah. Vallahi gerilim müziği de başladı. Abla sen sen bakma bana. Bana bakma. Oha! O neydi? Çüş. O yaratık neydi lan? Bayıldık mı öldük mü? Ee? Baştan başladık. Bu ne lan? Vallahi bu oyun kafamı iyice karıştırıyor ha. Baştan başladık. Ee? Lan bu beni bayılttı mı öldürdü mü? Vallahi hiç çözemedim. Dur bir. Herhalde bayılttı bu bize. Lan vallahi bunun nefes çekişi var ya. Gerçekçi gibi ha. Benim de kalbim hızlı atmaya başladı. Bu hala burada. Atlama üstüme. Vallahi tekrardan buraya açasım geliyor. Tamam arkadaşlar. Tamam tamam. Biz buraya açmayacağız. Tamam. Manyak kafa gittim yine oraya açtım ya vallahi billahi ya. Zaman kaybı. Boşa zaman kaybı. Neyse arkadaşlar özür dilerim. Vallahi tekrardan oraya açtık. Tahmin etmedim öyle olacağını. Aha. Ha siktir. Kimin sesi o? Lan biri mi var?
Ha siktir! O ne lan? Kafayı kapıya vuruyor. Deli kadın. Defol git lan. Ee, arkadan geçebilir miyiz ki? Kör mü ki acaba lan bu? Kapat şu lambayı. Işığı kapat. Abla bir saniye. Oo, delirdi vallahi billahi delirdi. Arkadaşlar gördünüz mü? Aa! Kim geldi? Vallahi ayak sesi vardı. Lan ben garipten sesler mi duyuyorum? Vallahi deli olacağım ha. Bir de nak buraya açalım. Devam ki. E bu ne? Gary's Family. Vallahi hiç bak anlamadım. Ne diyor? Vallahi iki, iki kilometrelik yazı. Hiç zamanım yok okumaya. Yine tuzağa düştük ya. Vallahi bile bir, ben hiçbir kapıyı açmayacağım. Kapıyı açmadan o koridoru bitireceğiz. Bu ne lan? Vallahi billahi her zaman da tuzağa düşüyoruz. Acaba bu oyunun bir parçası mı? Vallahi onu da çözemedim. Dur bu sefer bir koridoru bitireceğim vallahi. Bir şey yapmadan bir koridoru bitireceğim. Abla, küçük kız. Burada değilsin herhalde. Aha telefon çaldı vallahi. Ne diyor bu? Uzaylı mı konuşuyor? Ne diyorsun lan? Abim dalga mı geçiyorsun ya? Vallahi hiç zamanım yok böyle boş işlere. Abi bak koridoru bitireceğim. Kapıyı açmıyorum. Bu sefer tuzağa düşmeyeceğim. Akıllandım, tuzağa düşmeyeceğim. Arkadaşlar bak siz de beni uyarın. Kapıyı açmayacağım. Aha bu ne? Vallahi bu yazıyı hiç okuyamıyorum arkadaşlar ya. Acaba önemli bir şey mi? Gazete. Stomping out domestic violence. Bu ne ya? Vallahi bir bok anlamıyorum. Kim geliyor? Lan biri geliyor sanki. Ya kandırmaca mı bu? Bu ne?
Maggie bir şeyler yazdı da anlamadım. Aha. Vallahi kullanabiliriz. Al bunu. Tuzağa düşmeyeceğim. Kapıyı açmıyorum. Vallahi elimi tutuyorum. Açmayacağım. Ee, koridorun sonuna geldik. Mecbur bir kapıyı açacağız. on üçüncü kapı. on dört burada. Acaba biz hangisini açacağız? Ne diyor? sıfır bir. O ne? Acaba bir kod mu lan bu? sıfır bir diyor. sıfır bir Adana olmasın. Burada da sıfır bir. La bu ses ne? La sen de bir sus lan. Korkudan vallahi billahi beni de korkutuyorsun. Vallahi bu kapıyı da açasım yok ha. Şurayı açayım. Açılmıyor. on bir. Kaçıncı kapıyı açacağız acaba? Vallahi billahi elim var ya yine gitti açmaya ya. Oğlum aha bu sefer hiç kalkamadı. Oha zor zoruna kalktı ha. Vallahi zor kalktı buradan. Kapı kilitli hala. Burada kilitli. Oğlum biz ne yapacağız acaba? Her yer kilitli. Hala kilitli. Kaçıncı kapıyı açacağız? Bana onun cevabını verin. Ee, bura açılıyor mu? Işıldadı bura. Oğlum vallahi bu çok fena alıyor ha. Ha siktir. Bu ne? Lan ne oluyor? Dur bir şu kapının resmini çekelim. Ana kadın var. Vallahi kadın var. Ee, kayboldu. La burada kadın. Burada neler çevriliyor ya. Ben de dahil edin. Hasbinallah. Şu kapıları açmayacağım, açmayacağım. Ölüyorum hep açtığımda. Acaba kaçıncı kapıyı açacağız? Bir ipucu yok mu ya? sıfır bir. Ben bunu ne kullanacağım? sıfır bir altı yüz altmış yedi. E.
Kaçıncı kapıyı açacağız? Radyo aç. Bir şey diyor mu radyo? Bir şeyler fısılda. Fısılda! Vallahi billahi. Biz bunu bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Hala biri yürüyor. La şuraya yatıp ölesim var ha. Her şeyi burada bırakasım var. Tuvalet yok mu? Sıçasım da var. Şuraya tuvaletimi yapasım var vallahi. Altıma edeceğim şimdi. Lan kaçıncı kapıyı açacağız? on iki mi? dokuz mu? yedi mi? sekiz mi? Bana bir ipucu ver. Buralar da kilitli. Allah Allah. Abi. Dur bir geriye gidelim. Acaba yenilik var mı? Lan şuranın da bir resmini çekelim. Acaba bize bir şey gösterecek mi? Aha kan var. Acaba kan bizi bir yere mi götürüyor? He, arkadaşlar bu... Aa! Ah siktir, o neydi? Vallahi Dombili abi bizi ürpetti. Lan bu oyun benim için değil ha. Vallahi billahi oynadığım en korkunç oyun olabilir. Ne var? Kan hala devam ki. Tamam. Şuraya bir döndüğümüzde herhalde belli olacak. Burada belli olacak. Hangi kapıya gideceğimiz belli olacak burada. Aha. Vallahi çözdüm. Kapı burada. Burada bir şeyler yazıyordu. Ne yazıyor? Ne diyor? Curiously killed the cats have a ex-life. Aha. Kediyi de öldürmüş. Kedi ne alaka? Allah Allah. Ee? La vallahi kafayı yedirecek ha bana. Ne oluyor? Tekrardan buraya geldik. Oha. Vallahi billahi oynadığım en kafa karıştırıcı oyun ha. Aa! O siktir.
Git lan! Ne yaptı? O neydi lan? Vallahi tokat yedik. Kadından tokat yedik. <laughs> Vallahi billahi korktum arkadaşlar ha. Dedim ya bu bizi ıstıracak ya da öldürecek. Vallahi tokat yedik kadından. Ne diyor? Parçaları bul diyor. Tekrar mı parçaları bulacağız ya? Hasbinallah. Vallahi ne bitmez parçaymış. Bir bulamadık. Dur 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 dur. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Bizim herhalde burada bir işimiz var. Kesin. Aha, bodrum katı açık. Aha, şura açılıyor mu ki acaba? Yo. Dur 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 dur. Yok lan vallahi burada gittik buraya. Dur bir şu e, koridorun sonuna gidelim. Bura bir değişik. Işık var burada. O ne? Bir şey kıpırdıyor. Şunun bir fotoğrafını çek. Hemen. Hızlıca. Yok bir şey yok. Normal. Dur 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 dur. Vallahi şu kapıya girmem tekrar. Oh no. Evin planı değişmiş. Böyle değildi mutfak. Allah. Lan buraya ne olmuş? Ee? Ne yapacağım? bin dokuz yüz doksandayız hala. Aha. Vallahi haplar. Ah! Devam edebileceğiz mi? Vallahi billahi karı gibi bağırdık. Ama bayağı korkut. Aha, bıçak ne arıyor burada? Oğlum. Vallahi beni korkut. Çüş, çüş, çüş. Adam gerçekten içki bağımlısı. Şunu alabiliyor muyuz? Bir şey yapabiliyor muyuz? Yok. Bir şey yazıyor mu? Trade group. Allah Allah. Bir şuraya gidelim. Vallahi karı burada mı ki acaba? Yok. Ne? Aa! Vallahi kapalıyız. Dört duvarın içindeyiz. Allah! Şunun resmini çek. Hemen.
Ee, yerde kan var. Başka bir şey yok. Bismillah. Lan bura niye kapandı? Ee, ne yapacağız? Şuranın bir resmini çek. Ne yapacağız lan biz burada? Boya var. Aha bu ne? Ne bu? Al diyor. Ha siktir! Geliyor. Allah! Gelme lan! Vallahi billahi geliyor. Vallahi yumruğu yersin ha. O neydi la? Ne oldu? Acaba oyun parçası mı bu? Vallahi bitti. Bitti oyun. Ne diyor?
Press statement that it's easy to turn a blind eye to domestic violence by
Ee?
All you do is drink.
explaining away the problem.
I need you and I love you more than I can express.
The victim is in love with their assailant.
I don't understand how this happens.
Love often trumps rational thinking and action.
Sometimes he scares me. I just need to numb the pain.
The assailant in these situations will suffer from addiction and sometimes deeper psychological problems.
Ne oluyor la? Vallahi hasbinallah, bitmiyor bu oyun. Vallahi arkadaşlar bitmiyor. Tekrar uyandık, başka yerdeyiz. Neredeyiz biz şimdi? Bodrum kattayız. Find a photo of the keys. Arkadaşlar vallahi ben devam edersem, bugünlük devam edersem biz kalpten gideceğiz. O yüzden arkadaşlar ben burada bırakmayı düşünüyorum. Siz de bana katılırsanız sevinirim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bayağı korktum bu bölüm. Vallahi altıma ettim diyebilirim. Ee, bir dahaki bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak beğenmiyorsunuz. Şu beğeni butona basın arkadaşlar. Yükselelim beraber, büyük bir kanal olalım. Hadi bakalım. Abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. O neydi la? That was.